Merhabalar, şimdi şok marketlere geldim. Hemen ürünleri incelemeye başlayalım. Şöyle 15.95'e duş başlıklarından gelmiş. 3 fonksiyonlu. Pratik çamaşır askılı. Bunun da fiyatı 39 lira 95 kuruş. 5 kilo kadar çamaşır taşıyabiliyormuş. Çift kulplu karabadyalar gelmiş. Bunların da fiyatı 24 lira 95 kuruş. Şöyle kulplarından tutup rahatlıkla taşınabilir. Bir de bunun renk olarak başka bir rengi daha var. Onu da size göstereyim. Boyut olarak da bayağı büyükler bu arada. Bir de şurada mavi rengi var. Kapı önü paspasları. Bunlar da 9 lira 99 kuruş. Boyutları 45'e 70, bayağı büyükler. Şöyle göstereyim. Hoş geldiniz yazılı var. Bir tane şöyle çiçekli Home Sweet Home yazan bir model ve kedili bir model var altta. Bunlar bayağı bir büyük. Baskılı hurçlar gelmiş. Şöyle göstereyim boyutlarını size. Desenler var. Hemen bakalım. Bunların fiyatları 7 lira 99 kuruş. Şöyle pembeli çiçekli bir model. Başka bakalım. Grili bir model. Bir de şöyle bir çizgili bir model var. Banyo ayak havluları. Bunların fiyatları 9 lira 99 kuruş. Güzel renkleri de var. Şöyle göstereyim. Bunlar 45'e 65 santim. Pamuklu paspaslar. Bunlar da 11 lira 99 kuruş. Bunlar çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle renklerine bakalım. Bu da gri. Bir de şöyle bir rengi var. 3 tane rengi var. Diğer havlunun başka renklerini de buldum. Yine bunlar da çok güzel. Gayet renk seçeneği geniş. Eksikler de olsa benim bulunduğum mağazada olan her şeyi size gösterdim. Videom bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.